Şu anda Yavuz Sultan Selim Caddesi'nde Güney Çevre Yolu yıkımlarındayız. E, Belediye Başkanımız Sayın Nurullah Cahan e, iki bin on beş yılında şantiye yılı olacağını ve Uşak'ta birçok konunun çözüleceğini belirtmişti. Bugün de e, milat projelerden birisindeyiz. E, başkanım, e, yıkımla ilgili bilgi verir misiniz?
Şimdi öncelikle biliyorsunuz burası bizim şehrimizin en önemli yollarından bir tanesiydi. Şu arkada kalan tek binamız kalmıştı. Şimdi orada da mutabakatı sağladık. Arkadaşlarımız gerekli altyapıyı hazırladılar ve inşallah şimdi yıkıyoruz. Burayı yıktığımızda Yavuz Selim Caddemizi işte Vadi Caddesi'nde kavşak düzenlemesiyle birlikte yeni hastanemize giden yolu halkımızın hizmetine kavuşturmuş olacağız. Böylece artık daha rahat ulaşımı hem halkımıza kaliteli ulaşımı sağlamış olacağız. Bir de hastane ulaşımını direkt bir minibüste daha e, tüm mahallelerden gitme imkanı sağlamış olacağız. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle bu Yavuz Selim Caddesi'nin hem e, e, İbrahim Tahtakılıç Caddesi Ulubey yolundaki bağlantısını hem de şu e, Vadi Caddesi'ndeki bağlantısı kavşak düzenlemesinde yaparak şehrin bu güney çevre yolunu komple hayata geçireceğiz. Bugün Uşak için güzel bir gün. İnşallah bu evi yıktıktan sonra da bu yol çalışmasını hızlı şekilde yapıp burayı en güzel şekilde halkımızın hizmetine sunacağız.
Başkanım, iki bin on beş yılında bağlantı yolları ile ilgili çalışmamız var. Sanırım Kuzey Çevre Yolu ile ilgili de önemli gelişmeler olacak. Bununla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şimdi zaten özellikle biz şunu belirtmiştik. iki bin on beş yıl şantiye yılımız olacaktı ve oldu. Şu anda Uşak'ın tamamında yol çalışmalarımız devam ediyor. En önemli özelliğimiz güney çevre yolunu bu evi yıkımıyla birlikte şu iki kavşak düzenlemesiyle birlikte bitireceğiz. Tüm arkadaşlarımız hızlı bir şekilde çalışarak hemen kısa sürede burayı halkımızın hizmetine sunuyoruz. Bir de e, biliyorsunuz bizim dokuz sele ıslah projemiz vardı. Kuzey çevre yoluyla bağlantılı. Özellikle Çokkozlar dediğimiz derede burada e, bir köprü geçişi gerekiyordu Kuzey Çevre Yolu'nun devamı için. Burada da çok dokuz sele firmamızı, dokuz sele ıslah projesini yapan firmamız şu anda Çokkozlar deremizde Kuzey Çevre Yolu'nun geçişini sağlayacak köprü çalışmasını başlattı. İnşallah kısa sürede oraya ziyaret edeceğiz. Oradaki çalışma bittiğinde de Kuzey Çevre Yolu'nu daha hızlı bir şekilde bu yıl sonuna bitirmeyi planlıyoruz. Akse'de özellikle iki tane evle ilgili kamulaştırma çalışmamız devam ediyor. Onun dışında Hacı Kadem'den girerek yeni hastane ve yeni adliyemize kuzeyden ulaşımı bu şekilde bu yıl sonunda sağlamış olacağız. Güney çevre yolunu zaten bu yıkımı yapmakla, şu belirttiğimiz kavşak düzenlemelerini yapmakla hizmete önümüzdeki kısa sürede kazandırıyoruz. Ben buradan halkımıza özellikle hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.